Hadi bakalım bir vuralım da. Ha bu yukarıyı da kazmış, yukarıyı. Belki bir domuz çıkabilir bugün. Bunların da ilk deneyimleri olur. Canlı bir domuzla. Böyle yastık gibi köpek oldular. Ne oldu lan ayı? Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Haydi oğlum. Domuz bir şeye benzemez ama. İkiye böler atar. Öyle. Şimdi domuz deviren köpekler falanlar filanlar. YouTube'da çok denk geliyor ama ben daha öyle bir köpek göremedim yani. Hep söylüyorum, iki köpek, üç köpek. Çok zor. Bizim buranın domuzlarının aslan olsa zor yani. Bir de azılıysa. Hadi Zeyt. Koş bakalım biraz. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Arkadaşlar oradalar, saza girecekler. Ya bir sus! Ne terbiyesiz adamsın be Bayram. Terbiyesiz Bayram. Zeyt ne var oğlum orada? Hadi, hadi Zeyt, hadi Zeyt. Aslında bu sazların içinde çulluk da olur. Çulluk denir, bağ tavuğu denir. Bekaça deniliyor, bekasin deniliyor.
Kar yağmış ama dağlarda bile doğru düzgün kar yok. Şiva! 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 Hadi gel. Bir kez burada domuz için gelmiştik yine. Böyle efelene efelene giriyorduk sazların içerisine. Önümüzden bir çıktı, atamadık bile. Sürüydü yani. Zeyt hala bacağını kaldırmıyor. on bir ayı biraz geçti artık. Yaşına girmesine Mart'ın üçünde, Mart'ın üçünde yaşına girecek. Şiva! Şiva! Haydi gel. Haydi kızım. Haydi Şiva. Hadi bakalım Zeyt. Görelim seni. En azından kaçanı kovala da. Hangi yola? Biraz daha aşağı mı ineyim? Yukarıda Ercan abi var. Ercan abi var ya. Ha. Haydi bakalım Zeyt. Hadi oğlum, hadi oğlum. Saz parmaklarını keser ama söyleyeyim. Haydi oğlum. Hani Zeyt? Hadi oğlum. Hadi. Lan beni de heyecanlandırıyorsun. Hadi Zeyt. Hadi oğlum. Haydi Zeyt. Haydi oğlum. Haydi. Haydi Zeyt. Zeyt oyun peşinde ya.
Domuz şimdi sıcacık sazların içinde yatar. Şiva da neredeyse yaşına girecek bir ay sonra. Hala kızana gelmedi. Zeydo. Zeydo'nun, ha bakın ayağını biraz kaldırdı. Mahmut nerede be? Mahmut. Ha gördüm gördüm. Ta karşıda. Gördün mü? Haydi bakalım. Haydi bakalım koş. Koş kızım. Haydi Şiva. Haydi Şiva. Zeyd iyice simsiyah ama Şiva birazcık daha böyle boz gibi, gri gibi rengi. Geldiklerinde hiç tüy yoktu. Hatta küçükkenki videolarında bellidir. Küçükken tüy yoktu. Şimdi tüy çıktı. Ama hava çok soğuk tabii. Vücut metabolizması mecburen tüyü çıkartır. Neyse bakalım. Hoşçakalın.